12 Kasım 2021 star.com.tr Doçent Doktor Resul Kurt. Toplu işçi çıkarımı hangi kurumlara bildirilmeli? İş Kanunu'na göre toplu işçi çıkarılmasında bazı hususlara dikkat edilmesi gerekmektedir. Öncelikle işçi sayısının 20 ve üzerinde olduğu işyerlerinde toplu işçi çıkarımı söz konusu olup bu sayıdan az işçi çalıştırıldığı takdirde toplu işçi çıkartılması hükümleri uygulanmaz. Yani toplu işçi çıkarmadan bahsedebilmek için öncelikle iş yerinde en az 20 işçinin çalıştırılması gereklidir. İş yerindeki işçi sayısı a. 20 ile 100 işçi arasındaysa en az 10 işçinin, b. 101 ile 300 işçi arasındaysa en az %10 oranında işçinin, c. 301 ve daha fazlaysa en az 30 işçinin işine 17. madde uyarınca ve bir aylık süre içinde aynı tarihte veya farklı tarihlerde son verilmesi toplu işçi çıkarma sayılır. İşveren, ekonomik, teknolojik, yapısal ve benzeri işletme, iş yeri veya işin gerekleri sonucu toplu işçi çıkarmak istediğinde bunu en az 30 gün önceden bir yazıyla işyeri sendika temsilcilerine ve Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bildirmesi gerekmektedir. İş yerinin bütünüyle kapatılarak kesin ve devamlı suretle faaliyete son verilmesi halinde işveren sadece durumu en az 30 gün önceden ilgili il müdürlüğüne bildirmek ve iş yerinde ilan etmekle yükümlüdür. Önemli bir hususta işveren toplu iş çıkarmanın kesinleşmesinden itibaren 6 ay içinde aynı nitelikteki iş için yeniden işçi almak istediği takdirde nitelikleri uygun olanları tercihen işe çağırır. Mevsim ve kampanya işlerinde çalışan işçilerin işten çıkarılmaları hakkında işten çıkarma bu işlerin niteliğine bağlı olarak yapılıyorsa toplu işçi çıkarmaya ilişkin hükümler uygulanmaz. Yapılacak bildirimde işçi çıkarmanın sebepleri, bundan etkilenecek işçi sayısı ve gruplarıyla işe son verme işlemlerinin hangi zaman diliminde gerçekleşeceğine ilişkin bilgilerin bulunması zorunludur. Fesih bildirimleri işverenin toplu işçi çıkarma isteğini Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bildirmesinden 30 gün sonra hüküm doğurur. İlgili Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'ne bildirim yapılmaması fesih işlemini hükümsüz kılar. Ancak Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin 29.01.2007 tarihli 2016 Taksim 29843 Esas ve 2007 Taksim 1029 sayılı kararı özetle toplu işten çıkarma kuralına uymama iş sözleşmesinin feshini geçersiz kılmaz. Bu yükümlülüğe uymamanın yaptırımı idari para cezasıdır denilmektedir. 4857 sayılı İş Kanunu fesih bildirimleri işverenin toplu işçi çıkarma isteğini bölge müdürlüğüne bildirmesinden 30 gün sonra hüküm doğurur hükmüne yer vermektedir. İşçilerin 17. maddeye dayanılarak yapılacak iş sözleşmesi fesihlerinde uyulması gereken fesih bildirim süreleri il müdürlüğüne 30 gün önceden yapılan bildirim süresi içinde işlemeyecek, 30 günlük sürenin sonundan itibaren işlemeye başlayacaktır. Bundan dolayı İşçilerin kıdemleri de ya bildirim süresine ait ücretin peşin ödenmesi halinde 30. günün sonu itibariyle veya bildirim süresinin iş arama izinli kullandırılması halinde önel sonu itibariyle hesaplanarak ödenecektir. Diğer bir deyişle 30 günlük sürenin bitiminden itibaren fesih bildiriminin süresi işlemeye başlayacak ve bildirim süresine ait ücret peşin ödenmek şartıyla sözleşme sona erdirilebilecektir. Yapılacak bildirimde bulunması gereken hususlar: İşverenin yapacağı bildirimde bir takım hususların bulunması gereklidir. Bunlar işçi çıkarmanın sebepleri, bundan etkilenecek işçi sayısı ve gruplarıyla işe son verme işlemlerinin hangi zaman diliminde gerçekleşeceğine ilişkin bilgilerdir.